Evet, değerli Art T V izleyenleri, yedi Ocak iki bin yirmi iki Cuma günkü gündemi Milliyet Gazetesi'nin aktardığı e, haberlerle şöyle bir yorumlayalım. Şimdi e, on birinci sayfaya gelmiştik. on birinci sayfada önce başladığımızı bitirelim ve bu İstanbul'daki Ortodoksların bir töresi olan şeyin haberini okuyalım. Haliç ve Üsküdar'da haç çıkarma töreni diyor. Haliç'te ve Üsküdar'da Hazreti İsa'nın doğumu <clears throat> ve vaftiz edilişinin iki bin yirmi ikinci yılı iki bin yirmi ikinci yıl dönümü nedeniyle ayin düzenlendi ve denizden haç çıkarma töreni yapıldı. Fatih'teki Balat'ta bulunan Fener Rum Patrikhanesi'nin içindeki Ayayorgi Kilisesi'nde ayin düzenlendi. Ayini Fener Rum Patriği Vartolomeos yönetti. Törene tarihçi İlber Ortaylı da katıldı. Bartolomeos'un haçı denize atmasıyla kıyıda bekleyen on kişi Haliç sularına atladı. Bu yıl denizden haçı çıkaran Galip Yavuz beş senedir katılıyorum. Ancak ilk defa kazandım dedi. Demek ki haçın zaferini sağlayan kişinin de ismi Galip oluyor. Çok ilginç. Yani şimdi bu kadar da sembolik olamaz her şey. <laughs> Haçın zaferini Galip, Galip Bey sağlamış. İlk defa kazandım dedi Galip Bey. Üsküdar'da Rum Ortodoks Ayios Georgios Kilisesi'nde üç saat süren ayinin ardından Kuzguncuk iskelesine yüründü. Burada Metropoliten Emanuel'in denize attığı haçı İlyas Oannis Tavadros çıkardı. Şimdi bu haberin e, bir fotoğrafı Haliç'teki e, kısmı, bir fotoğrafı da anladığım kadarıyla Kuzguncuk'taki kısmı. Şimdi bu fotoğrafların verdiği izlenim ile şu e, dini, dini konunun e, İslami e, kısmının e, nasıl aktarıldığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi Bu Ortodokslukla ilgili haber bu şekilde verilmiş ama Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kürsünün kürsünün başında bir takım e, haberleri e, tebliğ ettiği toplantısı öyle bir tarzda verilmiş ki şimdi bu ikisi ve bu iki bu iki haber bir sütunda birleştirilmiş.
Allah aşkına.
Şimdi bir sütunda yukarıda e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın tebliğinin e, sunulduğu haber ve onun altında ilk sayfadaki haberin devamı mahiyetinde ve yine canlı fotoğraflarla aslında e, ve hakikaten de çıplaklık ihtiva eden fotoğraflarla sunulan haber. Şimdi e, benim buradan aldığım izlenim şudur. Şimdi bürokratik bir kurum olarak Diyaneti ve onun tabii temsil ettiği İslam'ı o şekilde yansıtırken Ortodoksluğun e, azınlık denilen ama e, hala hayatiyetini sürdüren ve e, o hayatiyeti de şöyle temsil etmişler şu fotoğrafla. Yani çoğalan, yani hayatiyetini sürdüren bir e, dini cemaatin e, bürokratikleşmiş, Ankara merkezli ve kitlesel bir hitabı olan, e, devleşmiş denilebilecek bir yapıyla tezadını adeta tek sütunda e, duyurmak istemişler. Şimdi mesela şöyle düşünelim ki Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan e, bu FETÖ denilen paralel yapı örgütüyle herhalde irtibatı olduğu düşünülen personelin adedi burada üç bin kişi yekûnuyla bildiriliyor. Bu bir ihraç. Şimdi ihraç edilen buysa e, bütün kadronun mevcudunu, yani mevcut yekûnunu biz kolay kolay tasavvur dahi edemeyiz. Halbuki şimdi o üç bin sayısıyla şuradaki e, mevzu bahis Ortodoks cemaatin İstanbul'da kalan kısmının bütün nüfusu yekün itibariyle üç bin beş bin deniliyordu. Şimdi bu, bu, bu sayılara dikkat edelim. Bu söylenmiyor burada ama azala azala e, kimi göç ederek, kimi göç ederek, e, kimi e, tabii yollarla e, ölerek e, ve yenilenemeyen, e, yani bir biyolojik yeniden üretimini sağlayamadığı için nüfusu e, yaşlanan ve e, sayısı azalan e, bir Ortodoks cemaatinin söylemi vardı ve onun nüfusunu bildiren sayılardan biri üç bin beş bin sayısıydı. Bakınız burada e, söylenmeden o ima ediliyor muhtemelen ve Diyanet'ten sırf bu e, paralel yapı ile e, alakalı olduğu düşünülen ve o e, sebepten ötürü ihraç edilen kişilerin sayısı burada üç bin e, kişi olarak verilmiş. Şimdi Leviathan denilebilecek devasa bir devlet yapısı iması var burada. Leviathan. Sayılar da büyük tabii orada. Dev. Şimdi okuyalım bakalım. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in dört ila altı yaş grubu çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretilmesine ilişkin Orta Çağ zihniyetidir yorumuna tepki gösterdi. Erbaş, talihsiz bir konuşma. Çocukların din eğitimini Orta Çağ zihniyetine benzetmek kabul edilebilir bir şey değil dedi. Erbaş İstanbul'da dün medya temsilcileriyle kahvaltı programında buluştu. Anayasal bir kurum olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütün hassasiyetine rağmen bazı kesimlerce kurum ve mensupları hakkında olumsuz algı oluşturulmaya çalışıldığını belirten Erbaş, bu durum yeni nesillerin bilincinde onulmaz yaralar açmakta, din ve din değer ve medeniyet algısını tahrip etmektedir diye konuştu. Dikkat ederseniz bu T R T retoriğiyle yazılmış. T R T'nin haber retoriğiyle T R T söylemi diye konuştu.
Şimdi e, Ali Erbaş'ın tebliğini T R T söylemiyle verirken İstanbul'un özbeöz e, organik bir unsuru olan, canlı bir unsuru olan e, haberi o ölçüde T R T söylemiyle vermiyor. Şimdi diye konuştuğu, diye konuştu, tepki gösterdi gibi kalıplar kullanıldı mıydı? Orada T R T Haber Bülteni e, retoriğinin yapısal kurgusu akla gelir. Diye konuştu, tepki gösterdi. Bu, bu Ankara'nın Ankara'nın borazanı T R T'nin e, bir haberleri verişindeki bir kurgudur. Sorulara yanıt veren Erbaş, Özgür Özel'in Orta Çağ'a benzetmesine şu yanıtı verdi. dört ila altı yaş grubuna dini eğitim bizim önem verdiğimiz bir eğitim alanıdır. Çünkü hepimiz biliyoruz ki küçük yaşlarda çocuklarımıza değerlerimizi öğretmemiz lazım. Devletin de bize verdiği bir yetkidir bu. Toplumu her kesimiyle din konusunda aydınlatmak. Tabii siyasi kişiler zaman zaman kendi anlayışları doğrultusunda konuşmalar yapıyorlar. Bu konuşmayı da ben öyle değerlendiriyorum. Talihsiz bir konuşma olmuştur. Orta Çağ'a benzetilmiştir. Orta Çağ zihniyeti Batı karanlığı ile alakalı tanımlamadır. Tamamen Batı'nın bir tanımlamasıdır. Dolayısıyla çocukların din eğitimini Orta Çağ zihniyetine benzetmek kabul edilebilir bir şey değil. Zaten milletimiz büyük tepki gösterdi. Biz de tepkimizi çeşitli vesilelerle gösterdik. Yani gönül ister ki hiç kimse bu tür yorumlarla milletimizi rahatsız etmesin. Erbaş on beş Temmuz sonrasında Diyanet'te de FETÖ'ye yönelik soruşturmaların sürdüğünü, on bine yakın teftiş dosyasından üç bin civarında kişinin ihraç edildiğini kaydetti. Kaydetti. Bu da yine T R T kalıbı. Sözlerini ekledi. Kaydetti. DAEŞ ve P K K'ya yönelik soruşturmalar da yürütüldüğünü ifade eden Erbaş, iki yüz civarında da P K K'ya müzahir olan kişinin ihraç edildiğini belirtti. İmam Hatip öğrencileri başta olmak üzere deizm ve ateizm oranlarının arttığı iddialarına da yanıt veren Erbaş, altı ay kadar önce yaptırdığımız araştırmada deist misin sorusuna cevap orana bile girmedi.
Sayıları artsın diye yapılan anketler var ifadelerini kullandı. Bu da T R T ifadelerini kullandı. Erbaş, Omikron varyantıyla artan vakalar ve camilerde ibadetin sorulması üzerine camilerde tedbirlere devam ediyoruz. Aşı yaptırmamanın vebal olduğunu söylüyoruz dedi. Erbaş, hac ve umre konusunda da çalışmaların devam ettiğini ancak vakaların endişe oluşturduğunu, bu nedenle beklemekten başka çare olmadığını belirtti. Şimdi bu Diyanet Kurumu'nun dinden başka her şeyle neredeyse uğraştığı bir manzara-i umumiye yok mu? Şimdi burada e, dinin özüne ilişkin ne var? Şimdi e, bu buradaki kelimelere bakıyorum. P K K, DAEŞ, FETÖ. Şimdi üç, üç terör örgütünün ismi geçiyor burada. Bir de bu e, virüsün ve virüse karşı alınan tedbirlerin e, adı geçiyor. Bunun haricinde e, İslamiyet'in e, hayatiyetine ilişkin hiçbir hiçbir emare bu e, şeyde, bu makalede sunulmamış. Şimdi bir de tabii devasa bir teşkilat olduğu için, kitle ile alakalı bir teşkilat olduğu için burada mesela e, anket e, anket kelimesi. Şimdi anket kelimesiyle dinin nasıl bir alakası olabilir? Şimdi din anketle tespit edilen bir şey midir? Dinin en deruni kısmı ferd ile Allah arasındaki münasebettir. Şimdi bu anketin konusu olabilir mi? Yani şimdi neresinden tutsam bir acayip. Şimdi öyle bir e, izlenim bu yazıdan hasıl oluyor ki hem e, haberin fotoğrafındaki e, imgelerden hem de bu haberin e, sütun komşusu kılındığı Ortodokslukla ilgili haberin canlılığıyla ve e, ikonografisiyle diyelim yahut renk kompozisyonuyla e, kıyas edildiğinde sanki e, şöyle bir hükme varıyoruz. Ya siz ölmüşsünüz de ağlayanınız yok. Şimdi tam Türkçesiyle odur. Şimdi İslamiyet hakkında burada çizen şey şudur. Siz ölmüşsünüz de ağlayanınız yok.
Verilen mesaj bu. Şimdi hakikaten böyle midir? Yoksa burada ciddi bir algı yönetimi vardır. Şimdi ben o kadar da olduğunu zannetmiyorum. Burada ciddi bir algı yönetimi var. Şu mesaj şudur. Şimdi biz bu mesajı tek yanlı olarak almış olsak diyeceğiz ki tesadüftür ama mesaj pekiştiriliyor. Çünkü mesajın zıttı olan mesaj ortodoksluk bağlamında veriliyor ve o tamamıyla hayatiyetle, yaşamla ve bürokrasiyle alakası olmayan sivil toplum, yani halk, halkla alakalı bir şey. Şimdi o da işte şu fotoğrafla temsil edilmiş. Haliç'te haç çıkarma töreni ve bilhassa mesajların kadın e, tahrikiyle verildiğine dikkat ediniz. Çocuğu, yani bebeği diyelim, bebeğini kavradığı elinin bileğindeki burma ve altın bileziğe dikkat ediniz. Altın bilezik biliyorsunuz mecazi olarak sanat veya meslek manasındadır. Yani meslek sahibi, sanat sahibi insanlarla bürokratların bir tezatı da burada sezdiriliyor olabilir. Ayrıca bir başka mesaj da muhtemelen veriliyor. Şimdi o burma bilezikle bir çok dolaylı bir mesaj. Şöyle mi acaba? Şimdi eskiden Türkiye'de kadınlar çok daha fazla takı takardı. Şimdi ziynet eşyalarının büyük kısmını muhtemelen e, rant elde etmek için e, bankanın kasalarında bekletiyorlar. Şimdi takısızlaştı kadınlar. Dikkat ediniz. Eskiden öyle değil. Takısızlaştı. Şimdi e, tabii böyle bir banka, bankaya gönderme yapılması ilginçtir. Şimdi devletin başı faiz lobisi diye habire bu bankalara dokundururken ilginçtir. Burada da sanki bankaya dolaylı olarak öyle bir reaksiyon var. Ve diyor ki sanki bu kadın, ben takılarımı bankaya falan vermem, kolumda gezdiririm. E, kolumda gezdirirken elimle de yeni doğurduğum bebeğimi tutarım. E, haçın zaferi böyle olacak diyor. <laughs> Şimdi sanki çok gizli bir mesaj var orada. Şimdi biz dünya çapında Hristiyanların bir kısmındaki temayülleri bilmesek diyeceğiz ki bu tesadüftür. Acaba tesadüf mü? Yoksa bu da bir algı yönetimi mi?